Merhaba arkadaşlar. Bugün Word belgelerimize sayfa numarası nasıl ekleriz onu göreceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi iki sayfadan oluşan bir belgem var ve sayfa numarası yok. Hemen başlıyoruz. Sol üstte ekle butonuna tıklıyorum. Ardından açılan şu menüde sayfa numarasına tıklıyorum. Burada bana numarayı nereye eklemem gerektiğini soruyor. Sayfanın başına mı, sonuna mı, sağa soluna mı eklesin diye. Ben sayfanın sonuna ekle diyorum. Sayfanın sonunu seçtiğimde de burada seçenekler çıkıyor. Sol altta mı olsun, orta altta mı olsun gibi ya da sağ altta mı olsun. Ben ortada ve altta olsun istiyorum ve şunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi sayfamızın ortasında bir numara, diğerinde iki numara diye sayfa numaralarını aldı arkadaşlar. Peki sayfa numarasının ilk sayfada görünmesini istemiyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Diyelim ki ilk sayfada sayfa numarası olsun istemiyorsunuz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tekrar geri döneceğim. Tasarıma basıyorum. Şurada ilk sayfada farklı kutucuğunu seçiyorum. Seçtiğim zaman gördüğünüz gibi ilk sayfada sayfa numarası yok oldu arkadaşlar. Ama ikincisinde hala duruyor. Burada da sayfa numarasının ilk sayfada görünmesini istemiyorsanız arkadaşlar böyle bir çözüm var. Peki numaralandırmanın ikinci sayfada birden başlamasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Şunu tekrar eski haline getireyim arkadaşlar. Numaralandırmanın ikinci sayfada başlamasını istiyorsam eğer şurada sayfa numarasına gidiyorum. Sayfa numaralarını biçimlendir diyorum. Daha sonra şurada başlangıç kutucuğunu seçip şuraya 0 yazıyorum ki birinci sayfam 0 olsun, ikinci sayfam birden başlayıp gitsin arkadaşlar. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi birinci sayfam sıfırdan başladı. İkinci sayfam da birden başlayıp böyle gidiyor arkadaşlar. Daha sonra şu üst bilgi yazan kısım oluştu. Şurada da alt bilgi var. Gördüğünüz gibi sayfanın hem üstünde hem altında. Bunları nasıl yok ederiz? Ekle, pardon, tasarım butonuna tıklıyorum. Daha sonra şurada üst bilgi ve alt bilgiyi kapat diyorum. Evet, sayfamızın son hali böyle arkadaşlar. Sıfırdan başlattık. Tabii siz bunu birden, ikiden başlatmayı da artık biliyorsunuz. Böyle burada 1 diye gidiyor. Umarım işinize yaramıştır. Anlamadığınız bir yer varsa yoruma yazabilirsiniz. Kolay gelsin.